Domdom arabayla eve geldi. Oh, ne çok şey almış öyle. <laughs> Taşıyamıyor. Oh. Dikkat et Domdom. Oh, minik yaramazlar ne yapıyorsunuz? Oh, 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 oh. Hayır. <laughs> Ah, zavallı Domdom nasıl da uçtu. Oh. Şimdi görürsünüz siz. Gelin bakalım buraya. Oh, nerede bunlar? Aha, buzdolabındalar. Aha, nasıl da keyif yapıyorlar. Yakalandılar. En iyisi orada kilitli kalsınlar. Ama, ama onları cezalandırmalıyım. Size çok kızgınım. Aa, olamaz. Hayır. Oh, ne hale geldi. Ah, güzel hanımefendi. Ah, bu da kim? Oh, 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 oh. Hmm. Vücut geliştirme yarışması. Domdom tıpkı fotoğraftaki gibi olmak istiyor. Bunun için çok çalışması gerek. Ah, oh, olmadı. Minikler onunla dalga geçiyor. Şimdi yarışmaya kayıt olacak. Evet, oldu işte. Tamamdır. Hey albay, şuna bir bakmalısın. Gel hadi. Hmm, bakalım neymiş. Yarışmaya mı başvurdun? Rakiplerin oldukça güçlü. Peki ya sen? Ah, olamaz, çok zayıf. Bak, bu nasıl güçleneceğine dair bir kitap. Oh, oh, oh. Minikler yine her şeyi yemişler. Hey Domdom, yer misin? Hayır hayır, ben bunu yiyeceğim. Bir bardak su. Hop, karıştır. Ve afiyet olsun. Oh, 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 oh. Ha. Birdenbire nasıl da güçlendi. Aa, eski haline döndü. Hemen gidip yeniden içmeli. Ha, ah, nasıl da şişti. Domdom çok güçlüsün. Vay canına. Zor hareketleri nasıl da kolayca yapıyor. Minikler yeni bir plan yapıyor. Domdom, şuna bir bakar mısın? Senin de aynen böyle bir giysiye ihtiyacın var. Giy bakalım. Hop. Oh, uçtu. Aa, ne oldu? Ah, bir türlü çıkaramıyor. İyice dolandı. Ah minikler, ne yaptınız yine? Oh, uçtu. Ah, zavallı Domdom. Şunlara bakın nasıl da gülüyorlar. Heh, şimdi cezanızı buldunuz işte. Televizyonda vücut geliştirme ile ilgili bir reklam var. Bizimkiler nasıl da dikkatle izliyor. Vay canına, ne kadar da güçlü ve parlak bir adam.
Dom dom da onun gibi olmak için uğraşacak. Aha, yer fıstığı. Minikler bakın ne buldum. Hadi sürün bana bunu. Aa, dom dom miniklerden yardım istenir mi hiç? Kim bilir neler yapacaklar. Ah, hayır olamaz. Petrol sürecekler domdoma. Olamaz, iyice sürüyorlar bir de. Hmm. Oh. Ah, dom dom parlıyor. Ah, hayır dom dom ateşe yaklaşmamalısın. Oh, yandı bitti, kül oldu. İşte şampiyon. Dişleri ne kadar da parlak öyle. Benim dişlerim sapsarı. Olamaz. Ne kadar da çok mikrop var. Hemen bir diş doktoruna gitmem gerekiyor. İşte geldi. Ah, miniklerin burada ne işi var? Doktor bey lütfen dişlerimi iyileştirin. Minik ne yaptın? Bu ona zarar verir. Oh, olamaz. Bütün dişleri gitti. Gülmeyin, ona çok zarar verdiniz. Şimdi gününüzü görürsünüz. Alın size. Yarışma ayın yirmi dördünde. Domdom acele etmeli ve bir an önce güçlenmeli. Oh, oh ve karşınızda Süper Domdom. Gece oldu. Domdom uyuyor. Minikler ne karıştırıyorsunuz yine? Oh, suratını boyadılar. Ve işte sabah oldu. Oh, ne oldu bana? Nasıl iyileşirim acaba? Gel bak sana ne göstereceğim. Tedavi olmazsan böyle olacaksın. Ama bunun bir tedavisi var. Yalnızca çok yüksek dağların tepesinde yetişen bir çiçek seni bu dertten kurtarabilir. İşte böyle. Hemen gidip o çiçeği bulmalıyım. İşte buraya çıkman gerekiyor. Çiçek orada. Evet, hazırım ben. Yaşasın! Oh, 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 oh. O çiçeği oradan alacağım. Oh, oh, ah, olamaz, yine düştü. İşte buldum. Hop! Evet, işte oldu. Ah, oh, bu keçi de nereden çıktı? Hayır, onu yiyemezsin. Oh, oh, yine düştü. Oh, olamaz. Oh, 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 oh. Ah, oh. Çiçeği aldım. Tebrikler. Şimdi onu yemen gerekiyor. Böyle mi? Aa, oh, aa, aa, olamaz, patladı.
İşte şampiyon. Keşke onun gibi olabilsem. Şşt, bak burada ne var? Aha, peruk. Ah, nasıl oldum? Hey albay, uyan! Oh, oh, ne oldu sana böyle? Ha, bu da ne? Oh, bu bir kokarca. Olamaz, çok kötü kokuyor. Yarışma başlamış. Hepsi ne kadar da güçlü. Ve dom dom geldi. Kokarca hala kafasında, olacak iş değil. Kim bilir nasıl kokuyordur. Kötü kokusuyla bütün rakiplerini alt edecek galiba. Hepsi teker teker bayılıyor. Herkes kokudan kaçtı. Dom dom kendini şampiyon zannediyor ama yanılıyor. Aha, sonunda kokuyu o da duydu. Ha, minikler ne yaptınız böyle? Jüri başkanı ödülü verip bir an önce kaçmak istiyor anlaşılan. Ve şampiyon Dom Dom. Haha! Jüri başkanı da bayıldı. Dom Dom eski haline döndü. Sizi çok seviyorum. Sizin sayenizde kazandım. Harika bir gün. Dom Dom kendine yiyecek bir şeyler hazırlıyor. Aha, minik yaramaz iş başında. Domdom'un yiyeceğine göz dikti. Dom Dom dikkatli ol. Dom Dom fark etti. Gerçekten çok kızdı. Şimdi gününü göreceksin. <laughs> Al sana. Gel buraya. İşte diğerleri de burada. Arkadaşlarını Domdom'dan kurtarmaya çalışacaklar anlaşılan. Aa, Domdom'un kalan yiyeceklerini götürüyorlar. Hey, buraya bak. Neler oluyor? Hayır! Dur, atma, dur, dur. Ha, yakaladı işte. Oh! Zavallı Domdom. Ah, nasıl da gülüyorlar. Domdom bahçede dinleniyor. Müziği de açtı. Oh! Minik yaramazlar yine iş başında. Oh, olamaz. Paket yapıp götürüyorlar. Oh. Onun hiçbir şeyden haberi yok. Yolun ortasına bıraktılar. Çok tehlikeli. Albay araba kullanıyor. Oh, trafik sıkışmış. Neler oluyor acaba? En iyisi gidip bir baksın. Hmm, bakalım neden durmuş bu arabalar? Eh. Ah, Domdom orada ne yapıyor? Şimdi halledeceğim. Oradan kalkmalısın artık. Oh, Domdom hala nerede olduğunun farkında değil. Nihayet uyandı.
Minikler yine ortaya çıktı. Nasıl da dalga geçiyorlar. Herkes çok kızgın. Hemen oradan kaçsa iyi olur. Hop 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 ah, hop u, au, ah, ah. Ah, takıldın Domdom, dikkat et. Uuu, Domdom uçuyor. Oh, oh. Koca köpek Domdom'u ne hale getirdi? Albay laboratuvarda. Hmm, deney yapıyor. Kazanın içine ne çok şey attı öyle. Oo, sonunda patladı işte. O da ne? Oh. Yaptığı şeyi Domdom'a verdi albay. Oh, iyi verdi. Nasıl da gülüyor. Al sana seni gidi şımarık şey. Ne oluyor Domdom'a? Oh, ne kadar da güçlendi. Kaslarına bakın şunun. Albay onun bu haline gülüyor. Domdom sinirlendi ve paket yapıp fırlattı albayı. Oh, güç bende artık. Minik yaramazlar keyifli. İşte Domdom da geldi. Gerçekten çok korktular ondan. Hey, ne yapıyorsun onlara? Hepsinin başı döndü. Aa, yine eski haline dönüverdi. Hmm, sevimli kahramanımız yemek yapıyor. Malzemeleri tabağa koyuyor. Bir güzel karıştırdı her şeyi. Hmm, pişirdi. Çok lezzetli görünüyor yaptıkları. Albaya da ikram edecek sanırım. İşte minik yaramazlar da geldi. Aa, yemeği aldı. Domdom çok sinirlendi. Ve yine en güçlü haline döndü. Şimdi sizi yakalayacak. Verin yemeğimi. Hmm, hmm, mideye indirdi hepsini. Yakaladım sizi. Şimdi sizi hamur gibi yoğurup güzelce pişireceğim. Heh, oldu işte. Minikler şaşkın. Albay çok sevindi bu işe. <laughs> Alın size, alın, alın, alın. Domdom bahçede hava alıyor. Aha, aklına bir şey geldi sanırım. Minikleri nasıl alt edeceğini düşünüyor. Şimdi onlara dersini verecek. Onlar da boş durmuyor bu arada. Domdom'a tuzak kurdular. Sevimli kahramanımız uzanıp dinlenecek ama tuzaktan haberi yok. Aa, olamaz. Dalga geçmek neymiş görürsünüz şimdi.
Oh. Ah. Neler oluyor? Koca köpek! Oh, bu çok kötü oldu. Bana bunu yapmanın ne demek olduğunu size göstereceğim şimdi. Hey! Dayağı domdom yedi ama bunun altında kalamaz. Hadi bakalım koca köpek! Oh, oh, oh. Minikler hem korktu hem de şaşırdılar. Minik yaramazlar Domdom'un birdenbire nasıl o kadar güçlendiğini anlamaya çalışıyorlar. Domdom dolaşmaya çıkmış. Bu ağaçları kim kesti acaba? Nasıl öğrenebilirim? Aha, koca köpek! Hey! Dur biraz! Şşş! Ne oldu? Aa! Aa, koca köpek çok korktu. Domdom anlam veremedi. Neden korktu ki bu kadar? Minikler yine bir şey karıştırıyor galiba. Ne yapıyor onlar? Domdom dikkat et! Bir şey fıslattı minik yaramaz. Ah zavallı Domdom. Ah, nereye götürüyorlar onu? Burası bir laboratuvar. Hmm, şimdi anladım. Domdom'un nasıl güçlendiğini anlamak için test yapacaklar. Bitkilerle bir karışım hazırlıyorlar. Bir ilaç yaptılar. Bakalım işe yarayacak mı? Hepsi çok heyecanlı. Aç bakalım ağzını, yut şu hapı. Makineyi çalıştır. Baş üstüne. Evet, çalıştırdılar. Aa, ah, dom dom. Ah, neyse ki toparlandı. Kendisine ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Neler oldu acaba? Albay salonda oturmuş. Domdom da yanına geldi. Bugün sakin bir gün anlaşılan. Birlikte televizyon izleyecekler. Bizim ufaklık sinirlendi yine. Albay ne yapıyorsun? Yine kumandayı kaptı albay. Ver onu bana. Aa, kavga etmeyin çocuklar. Domdom, neler oluyor yine buna? Ah, ah, küçücük oldu. Albay da şaşırdı kaldı ve minikler her zamanki gibi gülüyor. Hey, sana ne oldu böyle? Domdom biraz korkuyor sanırım. Miniklerden biri kurtardı onu. Albayın canı çok yandı. <clears throat> Şimdi de albaya bir şeyler oluyor. Hop, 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 hop. Oh, o da küçücük oldu. Oo, o minik yaramazlar ikisinden de büyükler artık. Kaçın! Oh! Ah! <laughs> Oo, Dom Dom yine neler hazırlıyorsun? Malzemelerini hazırladı. Anlaşılan sandviç yapacak. Peynir, domates, salatalık. Hmm, miniklerin ağzı sulandı. Kocaman bir sandviç oldu bu. Dom Dom onu yemek için sabırsızlanıyor. Ah, ne yaptın minik? Olamaz. Hepsini yiyip bitirecekler. Ve bitirdiler. Nasıl da şişmişler. Dom Dom tabii ki çok sinirlendi. Aç kaldı zavallıcık. Şimdi yakalayacak sizi. Ah, hayır. Ah, hayır, yapmayın. Oh. Dom Dom artık çok uzaklarda. Ve işte geri döndü. Aa! Neler oluyor? Süper kahraman. Minikler şaşkın. Dom Dom çok kızgın. Vay canına! Gözleriyle onlara neler yaptı öyle. Minik yaramazlar kendilerini korumaya çalışıyor. Ama Dom Dom yenilmez bir kahraman olmuş. Artık ona hiçbir şey yapamayacaklar. İşte bu kadar kolay. <laughs> Siz kiminle uğraştığınızı sanıyorsunuz ha? Alın size. Bir de Domdom'la dalga geçiyorlar. Ama Süper Domdom onların sandığından da süper. Uçabiliyor. Ne kadar da güçlü. Dalga geçmek neymiş şimdi gösterecek onlara. <laughs> Çok eğleniyor. Hop. <laughs> İşte bu kadar. Uzanırken bile uçabiliyor. Bu da ne? Minikler onunla baş edemeyeceklerini anlayınca kocaman bir tankla geldiler. Ama Süper Domdom hiçbir şeyden korkmaz. Kendi tuzaklarına kendileri düştü.
Domdom'u alt etmek için plan yapıyorlar. Ama bir türlü işin içinden çıkamıyorlar. Hmm. Galiba sonunda ne yapacaklarını buldular. İşte karşınızda Süper Domdom. Patlamaya hazır bir volkan mı o? Domdom şimdi onu durduracak. Aha, işte oldu. O da ne? Zavallı ihtiyar kuş trenin altında kalacak. Ve Domdom onu kurtardı. Domdom yorgun argın eve geldi. Biraz uyusa iyi olacak. Oh, yine mi minikler? Domdom'un süper pelerinini kesmeye çalışıyorlar. Ama bir türlü kesemiyorlar. <laughs> Şimdi de içlerinden biri pelerini yemeye çalışıyor. Yine olmadı. Şimdi gününüzü göreceksiniz. Defolun! Yine neler oldu böyle? Minikler de süper kahraman oldu. Şimdi işler karışacak. Hesaplaşma zamanı. Domdom korkmuyor ama minik yaramaz ondan daha kuvvetli sanırım. Oo, Domdom. Ah, büyük bir çekişme var. Oo. Şimdi de Domdom kaçıyor. Süper minikler onun peşinde.
Galiba onu yenmeyi başardılar. Ama Süper Domdom yenilmedi. Aa, ne yaptın Domdom? İşte yine başladılar. Galiba bu çekişme asla bitmeyecek. Hmm, Domdom çok acıkmış. Şimdi afiyetle yemeğini yiyecek. Hmm, hmm. Kahvesi de hazır. Her şeyi mideye indiriyor. Hmm, gerçekten de çok lezzetli. Yediklerinin kokusu etrafa yayıldı. Ve minik yaramazların yuvasına kadar ulaştı koku. Hemen yataktan fırladılar. Her yerlerini fırçalıyorlar. Domdom gazetesini okurken bir yandan da kahvesini yudumluyor. Aa, yemek şovu ilanını gördü gazetede. O da ne? Miniklerden biri de gazetedeki ilana bakıyor. İlgisini çekti galiba. Ha ha! Domdom onun okumasını istemiyor ama minik vazgeçmiyor. Al sana! Ha ha ha! Hayır, kahvesini içtiler. Gelin buraya! Neredeler bunlar? Ah. Buradalar mı acaba? Hehehe, buradayım. Oo. Domdom iyice sinirlendi. Aha! Şimdi de yemek yapıyor Domdom. La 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 la. Hmm, minikler kokuyu aldı yine. Herkes çok acıkmış. Hmm, o da ne acaba? Al bakalım. Hmm, yemek kitabı. Ah, yanlış mı yaptı? Hah, şimdi oldu işte. Albay şaşkın. Hayır, albay yandı. Evet. Şimdi de bunu yiyin bakalım, beğenecek misiniz? Aferin Domdom. Aha, yemek nereye kayboldu? Minikler mi yemiş?
Aa! Oh! Oh! Zavallı Domdom. Domdom yine yemek yapıyor. Nasıl da ustalıkla doğruyor. Hmm, bu pişti. Şimdi sıra süslemede. Hmm, gerçekten çok güzel olacak. Ve harika oldu. Bu tabak albayın. Albay heyecanla bekliyor. Hayır dur! Ne oldu ki şimdi? Çatalla yemelisin. İşte böyle. Ah. Minik yaramaz ne yapıyor öyle? Hayır! Minik yaramazlar nasıl da eğleniyor. Domdom çok sinirlendi. Gelin buraya! Albay ve Domdom onları yakalayacak. Oh! Aa, ah, fren çalışmıyor. Albay arabayı durduramıyor. Olamaz! Koca köpek ne yapıyor böyle? Hayır! Koca köpek çok sinirlendi. Alın size! <laughs> Pastanın tepesindeler. Zil çalıyor. Kim geldi acaba? Domdom da çok merak etti. Domdom albayın elinden heyecanla aldı kağıdı. Nasıl da sevindi. Herkes meraklandı. Ah! Domdom yemek yarışmasına katılmaya hak kazanmış. Herkes acıkmış galiba. Evde hiçbir şey kalmamış. Hmm, çok lezzetli görünüyorlar. Bakalım jüridekiler beğenecek mi? Herkes sonuçları merakla bekliyor. Acaba kim kazanacak? Kedicik yarışmadan elendi. Aa! Albay ve minikler Domdom'u buldu. Gidin buradan çabuk.
Ah, nasıl da ağlıyor. Yarışma bir an önce bitsin diye saati ileri alıyorlar. Dom dom ne yapacağını şaşırdı. Aceleden ne hale geldi zavallı. Koca köpek şimdi sizin hakkınızdan gelecek. Dom dom heyecanla yemek yapmaya devam ediyor. Ona yardım ettikleri için miniklere teşekkür ediyor. Koca köpek malzemelerin kendisine ait olduğunu söylüyor. Dom dom ne diyeceğini şaşırdı. Oo, yapmayın böyle, sakin olun. Minikler yine ortalığı karıştırmayı başardı. Hayır, yemeğe acı biber doldurdular. Çok acı. Şimdi başka bir yiyecek hazırlıyorlar. Minik yaramazlar hepsini yedi. Alın size. Ha ha ha! Kokuyu alınca ne hale geldiler. Hmm, hmm. Karınları nasıl da şişti. Aa, ne oldu bunlara böyle? <laughs>